Evet değerli arkadaşlar, yeni biraz daha sistemli bir iş makinemiz Kağızman'a hibe olarak geldi. Öncelikle devletimize dua etmemiz gerekli. Allah devletimize zaval vermesin.
Amin.
E, tabii ilçemize e, her şey yakışıyor.
Evet.
E, geçmişte iş makinelerimizin eski olmasından dolayı Belediyeler Birliği'ne müracaat ederek Belediyeler Birliği'nden böyle daha da sistemli bir kepçe göndermelerinden dolayı orada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Kağızman halkı gerçekten de yani en güzel hizmete layık bir halkımız var. En güzel hizmetleri görecek bir halkımız var. En güzel hizmetleri götüreceğimiz bir halkımız var. Onun için biz gecemizi gündüzümüze katacağız. Bu görev süremizde Kağızman'ımıza neler getirirsek, neler kazandırırsak bizim için çok önemli. İnşallah ileride daha da güzel şeyler olacak. Tabii bu anda arkadaşlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte aldığımız kararlara rağmen bir tane de çöp arabası alma niyetimiz var. O da kısa bir süre içerisinde inşallah Kağızman'ımıza getiririz. Kağızman'ımız her şeyi hak ediyor. Ben hayırlı olsun diyorum. Güzel hizmetlerde kullanılsın inşallah. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Amin. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimize hamdolsun. Bizlere bu güzel günleri yaşattığından dolayı şükürler olsun. Belediyemize hibe edilen bu aracımızı hayırlı hizmetlerde kullanmalarını da Rabbim nasip eylesin. İlçemize, Kağızman'ımıza güzel hizmet etmeyi, kazasız belasız iyi günlerde, hayırlı işlerde kullanmayı nasip eylesin. Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, belediyede çalışan tüm personeline Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Hizmet etme aşkını, şevkini nasip eylesin. Rabbim hepimizden, hepinizden razı olsun. Rıza Lillahi Fatiha.